Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Gümüşhane. Bu formatın ikinci videosu da Gümüşhane'den geliyor. Şimdi insanlara soracağım. 20 tane diyorum ama bazen 20 bulamayabiliriz. En çok gelen cevaba göre 3 tane mekanı deneyip şehirden ayrılacağız. Bakalım Gümüşhane'de yenmesi gereken en iyi 3 lezzet neymiş? Genç arkadaşımızdan başlayalım. Gerçi sigarasını yaktı ama sigara sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Merhabalar, kolay gelsin.
Buyurun.
İlk defa geliyorum Gümüşhane'ye. Burada ne yenir? Buraya özgü ne var?
Özgür pestil kömemiz var.
Pestil köyümüz var.
Kuşburnumuz var.
Kuşburnu.
Evet.
Nerede yiyebilirim? Nerede alabilirim onları?
Nerede yiyebilirsiniz? Buradan yukarı doğru gittiğiniz zaman sağ tarafta zaten görürsünüz.
Sağ tarafta.
Evet.
Yani bir marka var mı?
Yöre var. Yöre pestil köme.
Yöreden alabilirim.
Evet.
Başka yiyecek yemek olarak ne var?
Yiyecek sironumuz var.
Sürün.
Yoğurtlu siron.
Hı hı.
Aynen onlar meşhurdur.
Hangi restoranda yiyebilirim onu?
Lale lokantası var.
Sürün.
Orada olması lazım. Aynen. Ya da yukarıda Serhat. Baksana abi. Yukarı restoran vardı ya bir tane. Divan sofrası. Orada da yiyebilirsiniz.
Divan sofrası.
Orada efendim?
Yörem ve divan sofrası. Yöremden şey alacağım, pestil alacağım.
Evet. Oradan da divan sofrasına geçebilirsiniz.
Diğer de sirun yiyeceğim.
Evet.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim. İyi günler.
Devam edelim şöyle yürüyerek. Merhabalar. İlk defa geliyorum Gümüşhane'ye. Burada ne yenir? Buraya özgü ne var?
Var. Gümüşhane pideleri var.
Hı hı.
Lale lokantası döner var. Güzel yaprak döner var.
Döner var. Buraya özgü olan onlar var.
Yemek için oralar var. Eğer pestil küme yemek istiyorsan Gümüşhane'nin daha güzel şeyi orada ileride postanenin orada daha güzel şeylerimiz var.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Hoş geldin.
Sağ olun. Evet, devam edelim. Hem soralım hem yürüyelim. Gümüşhane sokaklarında. Hep herkes sırtı dönük bana. Karşıma dönük biri olsa soracağım. Evet. Neyse. Videoyu durdursam emin olamadım. Neyse yürüyelim bakalım. İlla çıkar karşımıza birileri. Buraları keseriz. Şehirde nüfus tabii çok yüksek değil. Dolayısıyla yerleşim de şehir merkezinde biraz daha dar. Ama yine de hareketli bir şehir. Kolay gelsin. İlk defa Gümüşhane'ye geldim. Ne yiyebilirim diye soracaktım ama.
Seveni ye.
<laughs> Tamam, teşekkürler. İlgisiz kaldık. Şu beyefendiye soralım. Merhabalar. İlk defa Gümüşhane'ye geliyorum. Ne yiyebilirim burada?
Burada mı? Pide yiyebilirsin.
Buraya özgü pide var. Başka neler var?
Ondan sonra ne yiyebilirsin? Başka güzel pestil gömeği denedin mi?
Yok, denemedim. Yeni başlayacağım.
Onu da dene.
Pestil köme.
Ha, onu da deneyebilirsin.
Buraya özgü peki yemek var mı?
Güzel. Buranın mı?
Yani mesela döneri güzel.
Döneri güzel.
Hı hı. Onu nerede yiyebilirim?
Ondan sonra. Onu şu ileride Lale Lokantası orada yiyebilirsiniz.
Lale Lokantası. Eyvallah.
İleride sağda. Pideyi de yerseniz bu seferin yanında yiyebilirsiniz. Güzel.
Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Çok sağ olun. Devam edelim. Muhtemelen buraları kesiyor olacağım. Şu karşıdan genç bir arkadaşımız geliyor. Ona sorayım.
Merhabalar. Gümüşhane'ye ilk defa geliyorum. Buraya özgü ne var? Ne yiyebilirim?
Ne yiyebilirsin? Az gel Ahmet gel. Ahmet.
O telefonda. <laughs>
Ben bilmiyorum, ben de yeni geldim.
Yeni misin? Eyvallah.
Yeni geldim o yüzden.
Eyvallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Sağ olun, aleykümselam.
İlk defa geldim Gümüşhane'ye. Burada ne yiyebilirim? Buraya özgü ne yemek var?
Yani buranın sironu var. Meşhur yemeklerini mi soruyorsun?
Siron. Evet.
Ondan sonra Ahmet.
Sironu var. Ondan sonra kelkit kuru fasulyesi var. Döneri var.
Siron'u nerede yiyebilirim? Hangi restoranda vardır?
Yani sironu şeylerde, konaklarda yiyebilirsiniz.
Konaklarda yapıyorlar.
Evet.
Hı hı.
Kameraya mı çekiyorsun?
Evet. Bak, izin alacağım tabii sizden.
Konaklar var. Ataç Konağı var.
Tamam.
Özdenoğlu var. Eski Süleymaniye var. Oradaki konaklarda yiyebilirsiniz.
Hı hı. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Çekmeyeyim sizi. Çekeyim mi? Buralı mısınız?
Hangi kanal?
Ayhan Mortepe YouTube kanalım var.
Yani bunu çek.
<laughs> Kanalda olsaydı olur muydu? Merhabalar.
Merhaba.
İlk defa Gümüşhane'ye geliyorum. Burada ne yiyebilirim?
Hoş geldiniz.
Neresi, neyi meşhur buranın?
Gümüşhanemizin döneri meşhurdur.
Hı hı.
Döner yiyebilirsiniz.
Hangi restoranda yiyebilirim?
Yani Lale Lokantası var. Yukarıda Divan Restoran var.
Hı hı.
Arada küçük butik lokantalar var.
Hı hı.
Orada güzel pestil kömemiz var.
Buraya özgü bir de pestil köme varmış.
Evet.
Onu nereden alabilirim?
Gümüşhane'de Türkiye'de en meşhur.
İyisini kim yapar?
Hemen burayı takip ettiğiniz zaman ileride sağ tarafta Pestil Şah var. Oradan da pestilinizi alıp güzelce afiyetle yiyip gidebilirsiniz.
Hı hı. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi günler.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz tekrar.
Kolay gelsin. İlk defa geliyorum Gümüşhane'ye. Burada ne yiyebilirim?
Hoş geldiniz. Yani döneri var, pidesi var.
Döner. Hı hı. Nerede yiyebilirim döneri? En iyisini kim yapar? Kim yapar?
Burada lale lokantası var.
Herkes Lale Lokantası söyledi. O zaman vakit kaybetmeyeyim, ben oraya gideyim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sorduk. Gümüşhane'de cevabımızı aldık. Neymiş? Lale Lokantası'nda döner yiyeceğiz. Ha, hemen de önüne gelmişim Lale Lokantası'nın. Şöyle arkadan göstereyim. Lale Lokantası'nda döner yiyeceğiz. Yöremden pestil köme alacağız. Bir de o geleneksel yemeklerini yiyeceğiz. Buradan başlayalım. Şöyle sulu yemekler de var. Dönerimiz de var. Döner isteyeceğim ben. Bir dönerin tadına bakalım. Fiyat göstereyim. Döner 250 lira. 100 gramı. Pilavla beraber az pilava 295 gibi fiyatlar görüyorsunuz arkadaşlar. Çorba fiyatları yine 150-250 arasında. Yemek çeşitleri de 100, 200, 130 liradan 230 liraya kadar çıkıyor. Evet, ne dediler? Döner yiyeceksin dediler. Biz de döneri yiyelim. Söyledik dönerimizi 150 gram söyledim. Normalde 100 gram az önce söylemiştim fiyatı 250 lira. Bu da muhtemelen 350 falandır. Önce ekmeği bulaştırmadan bir tane alayım. Yanında şöyle bir salatayla geliyor. Buyurun efendim. Teşekkürler.
Bayburt'ta yediğim dönerle bunu kıyaslayacak olursam aynı seviyede. Çünkü buradaki gerçekten etler çok iyi ve güzel bir ustalıkla işliyorlar. Dönerde her zaman söylerim. Etin seçimi %30 tadı etkiler. Hatta %40 etkiler etin seçimi. Marinasyon, etin hazırlanması %30 etkiler ve kesim %30 etkiler net olarak. Yumuşacık, yağlı ortanın altında. Buyurun buyurun, bölmüyorsunuz. Teşekkürler. Önce salata gelmişti, sonra turşuyla biber de geldi. Geliyormuş. Yağlının dengesi biraz dediğim gibi ortanın altında ama et yumuşacık. Buraya gelince de Gümüşhane'ye bu döner yenmeli. Lale Lokantası. Kaydedin. Hangi Lale Lokantası aklınıza geldi? Tabii ki Rize'deki Çayeli'ndeki. Şimdi burayı da bitiriyoruz. Bakalım Gümüşhane'de karşımıza başka hangi lezzetler çıkacak? Geze geze Anadolu'nun bir durağında da Gümüşhane'deyiz. Şimdi Gümüşhane'de geziniyoruz. Dönerimizi yedik. Sonra dediler ki burada siron diye bir yemek varmış yöresel. Gümüşerler de bunu yapar dediler. Gümüşerlere geldik. Burada tabii birçok yemek vardır ama inşallah Siron'u da buluruz. Bir bakalım şu menüye şey var mı, farklı bir yemekleri var mı diye. Bakıyorum. Genelde bildiğimiz yemekler. Kaygana bu bölgeye özgü tabii ki. Gerisi herhalde dünya mutfağı. Ama şey de yapıyorlarmış. Siron. Siron yiyelim hadi bakalım. Siron böyle bir şey. Hadi tadına bakalım. Kıymetli dostlar, her sohbetimizde karşılaştığımızda şunu söylersiniz siz, Karadeniz'de bir şey yok, Karadeniz'in mutfağı yok diye. Aslında Karadeniz'in güzel bir mutfağı var. Şu manada güzel bir mutfağı var. Olan malzeme hem özgün, o yörede yapılan ürünler, hem de kalitesi çok yüksek. Sayıları az, tamam. Yani mesela bir Güneydoğu Anadolu'ya gidersiniz, Antakya'ya gidersiniz. Hatta Çorum'a, Tokat'a gidersiniz. Kastamonu'ya gidersiniz. Ürün çeşitliliği, yemek çeşitliliği çok fazladır evde yapılan. İşte bandumalar, işte Van'a gidersiniz, keledoş, birçok ürün vardır. Karadeniz'de biraz daha az. Yani pide, haşlama, köfte üzerine kurulu. Çeşitleri azdır. İşte ne oluşur? Pide, kavurma, köfte, haşlama gibi ürünleri vardır. Ama malzeme kalitesi çok yüksektir. Tabii Rize'de hikaye değişiyor. Liban Lokantası, Lale Lokantası'nda o kadar çok güzel yemek yedik ki orada hikaye biraz daha farklı. Gümüşhane'de de temelde döner var. Bir de siron dedikleri bir yemek var önümde duran. Bir tadına bakalım şu alttaki ekmek parçaları mı? Sanırım ekmek parçaları. Arasında yoğurt, üzerine fındık. Aslında bu tip yemekler birçok bölgede var. Mesela Elazığ'da da var sırın diye. Biraz yokluk yemeği olarak görüyorum ben bunları. Ama dediğim gibi malzeme kalitesi oldukça yüksek. Dolayısıyla çok lezzetli bir yemeğe dönüşüyor.
Açıkçası beklentimin üstünde. Yani neden üstünde? Fındık çok yakışmış. Tereyağıyla beraber güzel olmuş. Yoğurt kaliteli. Siron da Gümüşhane listeniz olsun. Şimdi bunu bitiriyoruz. Son bir noktaya vuracağız. Ardından Gümüşhane turumuz sona erecek. Şöyle biraz göstereyim size. Aslında Bayburt'la burası arasında böyle bir benzerlik var. Yine ortasından nehir geçiyor. Etrafına şehir kurulmuş. Etrafında da bir dağ var. Tabii Bayburt'ta bir kalemiz de vardı. Çarşı böyle. Az önce sorular sorduğum sokak burası. Bu sokak üzerinde her şey dönüyor ve az önce yediğim Lale Lokantası da buradaydı. Ondan sonra diğer Siron yediğim yerde az gerideydi.
Geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Ayhan Bey.
Şirin, küçük ve gerçekten doğal şeylerin çok olduğu bir şehriniz var. O ürünlerden bir tanesi de pestil ve köme.
Teşekkür ederiz. Evet.
Türkiye'ye adını duyurmuş bir ürün. Nasıl yapıyorsunuz ürünü?
Pesil bizim Gümüşhane'de önceden bu gördüğünüz yerlerde dut ağaçları vardı. Bu bizim bir kültürel öğemizdir, geleneğimizdir. Pesili herkes şu an evinde yapar.
Hı hı.
Dutumuzu, hazır olan dutumuzu alıyoruz. İçerisine un, şeker, vesaire bir şeyler katıyoruz. Sonrasında pestil helvası dediğimiz ürünü elde ediyoruz.
Hı hı.
Daha sonra onları annelerimiz bezlere sererek bu pestili veya cevizi ipe dizerek içerisine batırıyor, çıkarıyor.
Hı hı.
Bu gördüğünüz kömeleri elde ediyoruz.
Evet. Aslında işte Maraş sucuğunun ondan sonra orijin farklı versiyonu.
Evet, evet. Ama coğrafi işareti bizde, Gümüşhane'de pestil köme diye geçiyor.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Hı hı.
Burası da pestil tatlarımız. Bunlar sarmalarımız, muskalarımız, pestil ballısı dediğimiz kaplamalı sarmalarımız.
Hı hı.
Yine çoko pestillerimiz.
Bir de Karadeniz'de fındık olduğu için siz fındığı ana temelde kullanmışsınız burada.
Aynen fındık bizim vazgeçilmez ham maddemizdir.
Hı hı.
Bu ürünlerimizin hepsinin içeriğinde fındık ya da yerli Gümüşhane cevizi.
Hı hı.
Bunların içerisinde yerli Gümüşhane cevizi vardır.
Gümüşhane cevizi daha mı yağlıdır, daha mı aromatiktir? Nasıl bir...
İnce kabuklu, çok yağlı bir cevizdir.
Hı hı.
Ya piyasadaki cevizlerin hepsinden daha iyidir. O yüzden de kömemiz farklıdır.
Benim büyük yaram, özür dileyerek lafınızı bölüyorum.
Mesela
Benim büyük yaramdır. Çünkü Kaliforniya'dan Türkiye'ye yüzde ceviz geliyor. Türkiye'deki cevizin %65'i Kaliforniya cevizi.
evet, evet doğru.
Böyle bir coğrafyada biz nasıl üretmeyiz de Kaliforniya'dan alırız? Ben bunu anlamış değilim.
Aslında ceviz şöyle Türkiye'de daha pahalıya mal olduğu için dışarıdan geliyor. Hatta şu an Çin'den bile ithal edilmeye başlandı.
Çok üzücü. Çok üzücü.
Gerçekten çok üzücü. Bununla ilgili Tarım Bakanlığı daha önce bir çalışma yapmıştı.
Yani açıkçası yaptığını sanmıyorum. Yapsaydı bu zamana kadar çok güzel şeyler olurdu.
O zamanlarda dikimler olmuştu ama getirilen kök cevizler bizim iklimimize uymadı.
Hı hı.
Uymadığı için de maalesef şey yapamadık.
Hı. Evet.
Yeterli üretimi sağlayamadık.
Üzücü. Pestilimiz.
Bu da bizim pestilimiz. Bol cevizli Gümüşhane pestilimiz.
Hı hı. Evet, incecik yapılıyor. Ondan sonra katlanıyor.
İncecik seriliyor, katlanıyor böyle.
Evet.
Sonrasında böyle kutularımıza koyarak Türkiye'nin her tarafına ücretsiz kargo imkanımız var.
Türkiye'nin her tarafına yollayabiliyorsunuz. Son kullanma tarihi nedir?
Gönderiyoruz.
Aldık ne kadar dayanır?
Şöyle, pestilin herhangi bir son kullanma tarihi yoktur. Önemli olan muhafaza şeklidir.
Hı hı.
Çok nemli bir yerdeyseniz, atıyorum Karadeniz'in sahil kısmındaysanız bu ürün 6 ay dayanır en az.
Hı.
Ama herhangi bir katkı veya koruyucu madde bulunmadığı için bu süreyi ne kadar kısa tutabilirsek o kadar iyi. Zaten biz müşterilerimize şunu anlatmaya çalışıyoruz. Tekrar alacaksanız veya uzun zaman sonra, uzun zaman içerisinde tüketecekseniz aylık olarak sipariş verin.
Kesinlikle.
Biz aylık olarak göndeririz. Yani bu, evet, pestil 12 ay üretiliyor.
Taze taze. 12 ay üretiliyor mu peki?
Şöyle yapıyoruz. Dut şıralarımız, dutu sıktıktan sonra elde ettiğimiz şeyin ismine biz şıra diyoruz, sıvının ismine.
Hı hı.
O şırayı donduruyoruz. Bazen de kuru dutu sıkarak o şırayı elde ediyoruz.
Hı hı.
O yüzden de devamlı şeyimiz var, üretimimiz var ve buna ekstra yazdan hazırladığımız pekmezlerimizi kullanıyoruz.
Çok iyi.
Mesela bu pestilin içerisinde hem pekmez vardır hem dut şırası vardır.
Hı hı.
İkisi de bunun içerisinde bulunuyor. Zaten yazın ürettiğimizin pestilin rengi bir tık daha açık olur.
Hı.
Bu pekmezli olduğu için bir tık daha koyudur. Normalde bu şekilde bir renk elde etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet, anladım. Elinize sağlık.
Birisi dutlu, birisi hem dutlu hem pekmezli. O yüzden kilogram fiyatlarımız 500, 550, 600 şeklinde değişiyor.
Fiyatı nedir? Kilogram fiyatı? O civarları.
Size ben bir de küçük pestil herlemizi anlatmak istiyorum.
Tabii buyurun. Şuraya bana getirdiniz aslında da.
Tabii ki bu bizim pestil herlemiz.
Hı hı.
Bunu yapıyorken dutumuzu sıkıyoruz, şırasını elde ediyoruz. İçerisine az bir şeker bırakıyoruz.
Şöyle içini göstermek adına karıştırayım.
Sonra
Evet.
tabii ki az bir şeker bırakıyoruz.
Evet.
Sonrasında bunun üzerine unumuzu koyuyoruz, pişiriyoruz.
Hı hı.
Bu piştikten sonra aslında sıcak pestildir. Biz herle deriz bunun ismini.
Hı hı.
Ama aslında bu pestildir. Bu pestili beze sereriz. Güneşte kuruturuz. Pestili elde ederiz.
Elinize sağlık, verdiğiniz değerli bilgiler için de çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi Gümüşhane'ye geldik.
Gümüşhane'de en sonki durağımız burası. Az önce beyefendi anlattı nasıl yapıldığını. Tüm ürünlerden ufak ufak aldık. Bir de yine videoda anlattık. Hare var değil mi? Hale. Helle. Helle var. <laughs> Helle pekmezin sıvı hali. Üzerine bolca fındık koymuş. Bunun fiyatı ne kadar? 100 lira. Fındık o kadar para eder bu arada. Fındıkla bile kurtarırsınız. Hemen şöyle alıyorum. Karıştırıyorum fındıkla. Geleneksel tatlı halde dönüşebilir. Oldukça lezzetli. Şeker de olmadığı için direkt o dutun şekeri var ve müthiş. Gelelim pestile. Pestil de aslında buranın çereziyken biz bir süre sonra ticari bir hal alıyor ve coğrafi tescil alıyor. Ve bütün şehirde pestil ve köme ticareti yapılıyor. Yine cevizli ve çeşitli çeşitli şöyle sarılan, muska gibi sarılan pestiller görebilirsiniz burada. Evet efendim, şimdi Gümüşhane'deki turumuzu yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Halka sorduk Gümüşhane'de ne yenir diye. Onlar da bana 3 tane mekan söyledi. Üçünü de gezdim. Gerçekten çok keyifli bir geziydi ve lezzetli bir geziydi. Çok şey öğrendim. Ve videoyu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.